Herkese merhaba. İstanbul'dayız. Çok güzel bir mekandayız. Yanımda da çok kıymetli bir isim var. Sabri Eryiğit. Hoş geldin Sabri.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim daveti için.
Öncelikle. Sabri Eryiğit, G T D metodolojisinin Amerika hariç diyebiliriz belki, değil mi? Tüm dünyadaki aslında en çok insana bu metodolojiyi ulaştırmış en iyi eğitmenlerinden bir tanesi bence başta geliyor zaten.
Teşekkür ederim.
Tam bir master trainer ve G T D uzmanı diyebiliriz. Şimdi onu yakalamışken, hazır İstanbul'da bizimle beraberken ben birkaç soru soracağım. Ee, benim de eğitimler verirken çok fazla bana gelen sorulardan aslında onları ileteceğim ve Sabri'nin cevaplamasını isteyeceğim. Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum bu davetimi kabul ettiğin için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Şimdi G T D hayatına nasıl girdi? Belki ondan başlayabiliriz. Sonra da böyle e, ufak ufak birkaç tane sorum olacak sana.
Tamam, olur. Ama önceden e, onu söylemem gerekiyor. Sen de çok tecrübeli bir G T D trainersin, koçluk yapıyorsun, e, eğitim yapıyorsun, veriyorsun. E, bence bütün bu, yani bütün soruları bilmiyorum ama bütün sorulacak soruları sen de cevaplayabilirsin <laughs> mutlaka. Belki çeviririz. Seni de sor, sana da sorarım. Ben Almanya'da Berlin'de yaşıyorum. Biz e, bu Getting Things Done eğitimleri ve mesleğe iki bin on üçte başladık. Haftaya bizim on birinci doğum günümüz şirketin. Ve nasıl geldi? David Allen bize başvurdu. Ee, siz Organizational Development, Change Management üzerinden çalışıyorsunuz. Aslında burada Self-Management'in, G T D'nin e, faydası olmaz mı diye. Ben açıkçası G T D'yi hiç duymadım. Kitabı bile görmedim. Bazıları diyor ya, çok meşhur bir kitap, New York Times bestseller falan falan. Girdim, bir eğitime girdim, baktım. Şok oldum. Ben hayatta daha önce büyük şirketlerde çalıştım, Mercedes'te çalıştım, müdür olarak çalıştım. Ben G T D'siz nasıl başarılı oldum? E, anlamadım, anlamadım. Yani artık yani şok oldum. Hayatım gerçekten değiştirdi zannettim. Ama o ilk günlerde yüzde onunu kullandım. Ah süper, productivity acayip yükseldi diye düşündüm. Sözde her sene daha iyi oluyor, daha fazla oluyor. Bazen de düşüyorum, çıkıyorum sistemden. Ama eşim derse işte bak sistemden düştün mü canım? Ben derim ki ama hiç olmazsa benim bir sistemim var. <laughs> Düşerim sistem treninden ama yine de yeni de dönebilirim.
<laughs> Evet, evet. Geri dönerim hızla.
<laughs> İşte o var. Onu iki bin on üçte başladık ve Almanya'da çok iyi e, kabul edilmiş. E, büyük şirketlere, Lufthansa, Allianz gibi şirketlere hizmet veriyoruz. Tesla'ya veriyoruz. E, Daimler, Mercedes yani, Volkswagen, Audi. Çok gurur duyuyoruz. Yeni teknolojilere, e, artificial intelligence üzerinde her sene her şey değişiyor ve e, öyle gidip çalışıyoruz G T D üzerinde ve öyle bu işe geldim. on bir sene oldu şimdi.
Harika. Tam bir tecrübe var yani karşımızda aslında G T D anlamında da.
Şimdi eğitimlerde bana katılımcılardan en azından çok fazla sorulan soruları yönelteceğim sana. Komik sorular aslında böyle so- <laughs> çok yani günlük aynen sohbet edebileceğimiz sorular.
Tamam. Şimdiden gülelim. <laughs> Tamam.
Öncelikle şöyle başlayabilirim. Erteleme alışkanlığını nasıl yeniyorsun?
Hiç yenmiyorum. Hiç yenmiyorum. E, belki şimdi komik bir cevap veriyor ama komik değil. <laughs> Ben bu erteleme alışkanlığı giderken daha iyi oluyorum ve e, öyle bir şey öğrendim. Charles Duhigg'in bir kitabı var. The Power of Habit.
Alışkanlıkların gücü.
Yani üniversitelerde soruşturmalar var, açıklamalar var. Diyorlar ki bir alışkanlık için altmış altı yetmiş gün de değişiyor.
Aynen.
Yani pozitif alışkanlıkların için. Ve bu altmış altı yetmiş günü disiplinli olacaksın. Ondan sonra kolay olacakmış. Öyle diyorlar. Ama ben daha doğrusu bir şey söyleyeyim. Gerçekten her gün yaptığımı alışkanlığı ilerletiyorum ve erteleme
Aza iniyor. Azalıyor gittikçe.
azalıyor, arkaya gidiyor, e, düşüyor ve bazı bazen yeniyorum, bazen de alışkın, kötü alışkanlık yeniyor. Ama durmamak lazım. Yani küçük bir etap yapmak lazım. İşte yarın yüzde yüzü kazanacağım diye demeyeceksin. Atomic Habit'in kitabını sen de bilirsin, James Clear'in.
Evet, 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 evet.
Her gün yüzde bir daha iyi ol. Yavaş yap, uygun yap. Kendini çok yorma. Yani spor gibi. Sen hemen yüz kilometre koşamazsın. Bir kilometre koş, bir hafta sonra iki kilometre koş. Öyle erteleme alışkanlığı yenersin ve küçük next action diyoruz ya, yani tasklar, küçük e, görevleri yaz, fazla yazma ve yani yarın on tane on beş tane yapacağım diye on beş tanesini ertelersin. Bir tanesini düşün. Ben mesela her akşam işi bit, yani işi bırakmadan önce ya bir en fazla üç tane görev yazıyorum. Diyorum ki e-maillerime bakmadan önce, telefon açmadan önce sabah başladım işe, bu bir, iki ya da en fazlası üç görev bitireceğim. Öyle günümü başlayacağım. Ve öyle bir görevler ki beni acayip motive eder ve sanki büyük bir şeyi başarmış gibi motivasyon var ve o gün hiç kimse bunu benden alamıyor.
Çağırmış gibi motivasyon sağlıyor aslında.
Bir de e, her iki günde en baş günde spor yapmaya çalışıyorum. Yani hafif biraz ki kendime bir şey yaptım, motive oldum ve bu motivasyonla yani en çok zamanlarda yeniyorum yani.
Harika. Süper.
İyi bir, iyi bir e, cevap mı?
Harika. Harika bir cevap.
Hah, tamam.
Kesinlikle.
Evet.
<laughs> Çok faydalı.
Kısa soru uzun cevap ama işte benim cevabım.
<laughs> Çok faydalı olmuştur diye tahmin ediyorum.
<laughs> Oldu.
Peki bana yine eğitimlerde çok sorulan sorular işte zamanımız yetmiyor, hiçbir şeye zamanımız yok. Ben de öyle olduğunda şöyle söylüyorum, yani zamanı yönetmek değil de aslında kendini yönetmek, aksiyonlarını yönetmek önemli.
Ve şunu soruyorum, sana da soracağım. Onlara soruyorum, sana da sormak istiyorum ama. Gün, bir günün yirmi dört saat değil de yirmi yedi saat olsaydı ne yapardın? Neyi farklı yapardın?
O soru çok geliyor. Yani sen de farkına varsın, tecrüben.
Evet, evet.
Bir şey diyeyim ben, e, yirmi dört saatin yerine yirmi yedi saat olsa başın derdi üç saat fazla olacak.
Aynen öyle.
Öyle hiçbir şey değişmeyecek bence.
<laughs> Kesinlikle.
Ama ve benim için e, önemli olan sorun e, zaman meselesi değil bence. Sorun bence e, yüksek e, zihinsel kapasite önemlidir. Yani space. David Allen, bu ünlü yazıcı Getting Things Done'ı, diyor ki we don't need more time, we need more space.
Hı.
Yani onunla ve ne kadar fokuslu çalışırsan o kadar iyi bence.
Kesinlikle öyle.
Ama e, sakın yirmi dört saat yirmi yedi saate çıkmasın.
Daha kötü olur.
Daha kötü olur.
<laughs> Yapacağım diye kendine verdiğin sözleri hep tutuyor musun?
Evet. Hayır.
Peki <laughs> tutmuyorsan kendine karşı böyle bir şey, küskünlüğün oluyor mu?
Ha. Aslında hiç yok dedim. Ama iki ay önce bir kitap okudum. Kimin kitabıydı bu? Daniel Pink. Daniel Pink'in The Power of Regret. Gene de power, gene de e, kuvvet.
<laughs> Evet.
Yani pişmanlık çok önemlidir. Bu bizi daha kuvvetli yapar. Çünkü pişmanlık oldu mu düşüneceğiz bir dahaki sefer nasıl yapacağız, nasıl daha iyi yapabiliriz. Yani küsmek iyidir, pişman olmak iyidir bir anda. Ama her zaman aynı soruna pişman olma, o zaman bir şey değiştirmesin. Yani bence
O zaman hep aynı hatayı tekrar tekrar yapıyorsun anlamına geliyor.
evet heh, anlamına geliyor ve biz de insanız. Yani biz kendimizi o kadar sert davranmayalım birbirlerimize. Pişman olalım, öğrenelim. Yüzde bir daha iyi yapalım ve öyle geçiyor. Ama ben küçük şeylere pişman olmuyorum. Eskiden öyleydi. Çok pişman oldum. Ama artık daha relaxtim. Belki de yaş e, biraz böyle bir rol oynuyor olabilir.
Yok yok, o değildir. Sebebi o değildir.
Tamam mı? Ama ama aslında biliyorsunuz yani sabri, sabır Arapçasından yani e, sabırlı olan.
<laughs> Evet.
Annem demiş ki ben senin nasıl olduğunu bilseydim sana hiç Sabri ismini vermezdim yani. Yani onu da bil. Ha? Sonra da G T D trainer oldum, eğitimci oldum. Evet.
Çok iyi. Peki. Enteresan sorulardan bir tanesi. Aynı anda kaç tane yeni bilgi aklında tutabiliyorsun? Mesela sana iki telefon numarası söylesem yeni. Aklında tutabilir misin?
Hayır, gerekmiyor. Neden biliyor musun? Benim bir G T D sistemim var. Sen bunu bana söyleyince hemen ekliyorum sistemine ve kafamı tamamen boşaltıyorum. Benim kafam boş.
Harika.
Her zaman boş. Yani e, bir, yani <laughs> havadan başka bir şey yok. Yani beyin var. Ama ben bak yani lüzumsuz. Yani önemli olanları tutuyorum ama hiç önemi gerekmiyor ki. Çünkü benim e, Tiago Forte var. Second Brain diye bir kitabı var.
Evet.
Yani o da G T D'nin prensiplerini çok kullanıyor.
Ki
Diyor ki her şeyi yaz bir yere ki e, beynin kapasitesi Dolmasın yani.
aynen öyle ki söylüyor. Evet.
Bence o kadar.
Kesinlikle.
Ne kadar fazla, ne kadar fazla yazarsan, dokümantasyon not alırsan o kadar az, yani ezbere tutmaya gerekmiyor. Hiç tutmaya gerekmiyor.
Peki önceliklere gelelim. O da çok aslında insanların zorlandığı bir alan. Yani önceliklerini belirlemek. Senin hayatındaki ilk üç önceliğin ne? Ve günlük hayatında bu önceliklere göre mi yaşıyorsun?
Öncelikler fazla değişmesin. Yani değişir de zamanında. Ee, ama böyle bir dürüst, stable olması gerekiyor bence. Benim ilk priority'm aile. İkinci priority'm sağlık. Öncelik yani. Üçüncü de iş hayatım. Yani ben kendi işim, kendi şirketime bakıyorum, yapıyorum. Çok e, mutluyum da ve hep böyle işe hafif görmek istiyorum. Bu benim önceliklerim ve ailede bir şey oldu mu öncelik aile. İkinci öncelik e, sağlık konuştu mu bence uykudur. Yani sekiz saat zor benim için ama en azından yedi saat bana göre uyumak o kadar önemli bir öncelik ki e,
Zihni tazeliyor aslında, değil mi? Yani bütün gün o işte zihnimize giren yeni bilgileri aslında uykuda daha böyle aynen proses ediyoruz ve
evet proses ediliyor. Proses ediliyor ve onun için e, uyumak çok,
tekrar boş bir alan yaratıyoruz zihinde.
evet ve gece uyumak çok e, önemlidir.
Sabri, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, samimi cevapların ve böyle bilgi verici cevapların için, detaylı cevapların için. İyi ki geldin, iyi ki buradasın. Biz zaten seninle görüşmeye devam edeceğiz ve herkese de faydalı olması açısından belki bu sohbetlerimize de devam ederiz. Ne dersin?
Mutlaka isterim. Ben umarım e, yani dinleyiciler ve seyirciler mutlaka bir şey almıştır bundan. Almasa bile onlar bize feedback versin. Belki biz de bir şeyler öğreniriz, e, bulabiliriz. Ben çok teşekkür ederim. Çok güzel sorular ve e, yani bu durumda burada oturmak, konuşmak, <laughs> sohbet etmek hayatın daha güzel bir şey yok. Yani G T D'nin de en büyük faydası bu akşam işte. Çok teşekkür ederim Tuğçe.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Hadi.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.